Tufan dondurma yapabiliyor. Bravo sana, bastır aşkım, bastır şöyle çıksın. Evet evet, işte Tufan'ın dondurması. Çocuklar, yapacağınız şey çok basit. Dondurma tasarlayacaksınız oyun hamurlarından, sonra da gerçek dondurmaya dönüştüreceksiniz buradaki malzemelerle, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım başlıyoruz şimdi. Dondurma makinemizi açıyoruz, oyun hamuru dondurma makinesini. Burada da dondurmamız var. Antep fıstıklı, sade ve kakaolu. Çikolatalı sosumuz var. Çilekli sosumuz var. Çok güzel şekerlemelerimiz var. Dondurmalarımızın üstüne dökeceğiz. Evet, burada çakıl taşlarımız var.
Kocaman.
Böyle renkli olsun diye aldık. Burada da oyun hamurlarımız var. Kutunun içinden renkli oyun hamurları da çıkacak. Beyaz, pembe, sarı, yeşil.
Evet.
Turuncu da varmış. Açalım bakalım paketi. Şimdi başlayalım. Tufan o kadar heyecanlı ki çok şaşkın. Baksana nasıl bakıyor. Dondurma mı yapacaksın sen de? İçinden bunun iki tane de çikolatalı sos ve çilekli sos çıkıyor. <gasps> Oyun hamurları çıktı şimdi. Aç bakalım. Sosumuz ne yaptın? Yere döktün şaşkın. Ay sosa baksana, hem çikolatalı hem de çilekli sosumuz var. Makinemiz hazır. Burada küçük küçük şekerlemeler yapabileceğiniz kalıplar da var. Renkli külahlarımız var. Renkli oyun hamurlarımız var. Aç bakalım Eylül o kutuyu da. Dondurmaları yapmaya başlayacağız şimdi. Makinemizi kurduk. Bir tane de küçük makinemiz var burada. Böyle şekiller yapabileceğiz. Hadi bakalım nasıl olacak acaba? Bakalım görelim. Bastır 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 bastır. <gasps> Evet. Aa, aralarına pembe karışmış. Çok tatlı bir dondurma oldu. Dur çok fazla sıkma. Tamam, dondurmanın şekli bozulmasın. Çıkar bakalım. Şimdi üstüne şekerlemeler, süslemeler yapacağız. Sos. <gasps> Ne yaptın şaşkın? Ne yaptın? Dondurma mahvoldu. Poyraz yeniden yapman lazım. Anneciğim ne yaptın? Fırlattı ya dondurmayı. Şaşkın ördek. Eylül ver bakalım, bir daha takacağız şimdi. Evet, bu sefer daha güzel sıkabildik. Bastır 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 bastır. <gasps> Çok güzel oldu. İşte tam dondurmaya benzedi. Tamam artık şaşkın, makineyi kıracaksın. Şimdi ben çekeyim yavaşça. Şuradan kesmen lazım ama. Evet, dondurmaya bakar mısın? Çok güzel oldu. Şimdi Eylül dondurmasını yapıyor. Kakaolu dondurma. Aynısı oldu Eylül. Rengi mor ama aynı kakaolu dondurma gibi. Bastır bastır bastır. Çok bastır yoksa şekli kayıyor. Tamam, çıkaralım şimdi, öyle kes bakalım. Çıkaralım bakalım. Aynı. Ay ne yaptım? Bu sefer de ben batırdım. Tamam, geri koy dondurmayı. Aferin, bakalım dondurma gibi olmuş mu? Aynısı. Ne oldu? Sen de mi istiyorsun? Tufan'a da yeşil dondurma yapalım mı? Tamam hadi yeşili doldur bakalım. Tamam ağlama aşkım, sen de mi istiyorsun dondurma yapmak? Tamam, sana da dondurma yapacağız. Sen bastıracaksın, tamam mı? Evet, aşağıya doğru bastır. Aferin sana, gücünü kullan bakalım. Bravo. Evet evet, bastır, nasıl yapıyor baksana, ağza bak nasıl güç kullanıyor şaşkın. <gasps> Tufan dondurma yapabiliyor. Bravo sana, bastır aşkım bastır şöyle çıksın. Evet evet, işte Tufan'ın dondurması.
Gördünüz mü, Tufan kendine yeşil dondurma yaptı. Antep fıstıklı. Şimdi çıkarmaya çalışıyor. Dur birazcık daha bastıralım. Tamam, kalmamış başka. Dur çıkarıyorum, vereceğim sana. Bekle. Bakar mısınız Tufan'ın dondurmasına? Al bakalım dondurmanı, şimdi üstünü şekerlemelerle süsleyeceksin, tamam mı? Evet ama gerçek dondurma değil, sakın yeme. Hamurdan bu. Biraz sonra gerçek dondurma yapacağız. Yemek yok, hayır şaşkın bu yer, biliyor musun? Bu bilmez yer bu ördek. Poyraz şimdi dondurması için şekerlemeler yapıyor. Pembe seçmiş. Şuna bak nasıl çıktı birden. Nasıl bir şekerleme yapacaksın acaba? Tufan ne yaptın dondurma? Şaşkın Tufan'ın dondurması kırıldı. Geri tak, geri tak. O da şekerleme yapacak. Bakalım Poyraz nasıl bir şekerleme yapmış. Ne yaptın sen şaşkın? Bu ne böyle? Dondurma dondurma olmaktan çıkmış. Anneciğim güzel güzel minik minik şekerlemeler yapacaktınız. Ne yaptın, batırdın mı? Bastırmış Tufan. Dondurması mahvolmuş. Tufan'a şimdi tekrardan dondurma yapacağız. Çünkü Tufan'ın dondurması mahvoldu. Evet, bastırıyoruz böyle dondurma şekli çıksın diye. Yeşil dondurmamız hazır. Al bakalım Tufan. Seninki biraz güzel olmadı ama şöyle kıvıralım. Şimdi koparalım. Gördün mü? Bak dondurma gibi oldu işte. Seninki de bu kadar olacak. Al bakalım, sen bebeksin. Tut bakalım. Şimdi Poyraz ne yapmış bir görelim. Şekerlemelerinden vaz mı geçtin? Minik minik şekerlemeler yapacaksın değil mi? Sarı, pembe, kırmızı, mavi yap Poyraz, çok güzel olur. Eylül sen ne yaptın anneciğim? Minik minik şekerlemeler mi hazırladın?
Evet.
Aa, buna bastırıyorsun ve böyle küçük şekerlemeler mi çıkıyor? Poyraz'a dökeyim, tamam. Ay çok tatlı, limonlu gibi. Poyraz al bakalım, sana şekerleme getirdim. Yapışmıyor bu. Bunları böyle küçük küçük alıp tek tek yapıştıracaksın, tamam mı? Eylül seninki ne oldu anneciğim, bakalım bir. Sen yapmışsın, limonlu gibi olmuş. Artık Eylül'e sos dökebiliriz. Eylül hangi sosu dökeceksin?
Bu.
Çilekli sos mu dökeceksin? Eylül şimdi çilekli sosunu döküyor. Bakalım dondurmamızın son hali nasıl olacak? Şöyle biraz yukarıdan dökelim. Bakar mısın çilekli sosa? Çok tatlı oldu Eylül'ün dondurması. Poyraz sana da dökelim mi çilekli sostan? Al bakalım, sen de süsle. Bakalım Poyraz'ınki nasıl olacak? Yukarıdan dök biraz. Evet. Oh, ne yaptın? Kocaman yaptın şaşkın. Ketçap mı bu? Nasıl döküyorsun? Dur şöyle. Ay benimki de ketçap gibi döküldü ya. Poyraz'ın dondurması ketçaplı dondurma gibi oldu. Tufan'ın dondurmasına da böyle tatlı tatlı şekerlemeler yapıştırdık. Pembe, turuncu, sarı. Çok güzel oldu. Şimdi Tufan seçecek bakalım. Tufan bu kakaoldan dökelim mi sana? Şöyle sıkacaksın biraz. Oh, çok tatlı oldu.
Evet. Mor oldu Tufan'ın dondurması. Ay çok döktü. Gördün mü? Hayır çok dökemezsin. Çok lezzetsiz görünür. Hayır öyle çok dökme. Al bakalım. Hayır çok dökme. Eylül ne yaptın anneciğim? Şaşkın mısın? Ay mahvetti Tufan'ın dondurmasını. En güzel onun dondurması oldu diye herhalde. Seninki mahvolmuş tabii, Tufan'ınki de mahvolsun istedin değil mi? Şaşkın seni. Mahvoldu Tufan'ınki de. Tamam şimdi gerçek dondurma yapmaya geldik. En eğlenceli kısmı bu bence. Dondurma makinemizle oyun hamurlarından dondurma tasarladık. Şimdi gerçek dondurmamızdan şekerlemelerimizle ve çikolatalı soslarımızla çok güzel dondurma yapacağız. Önce Tufan'ın dondurmasını yapmaya başladık. Tufan çünkü yeşil dondurma yaptı. Böyle koyduk kakaoya falan her şeye bulaştı. Ver bakalım Tufan'a tutsun dondurmasını. Al bakalım nam nam yap. Önce şekerlemeler koyacağız, tamam mı? Şimdi sıra... Tamam şimdi sıra Eylül'de kakaolu yapsın, sonra da Poyraz beyaz alacak. Erimiş dondurma biz yapana kadar. Puding gibi olmuş. Keşke buzluğa koysaydık biz bu tasarımları yaparken donsaydı biraz.
Evet.
Puding gibi olmuş, şuna bak ya. Aa, köşelerden alma, köşeleri erimiş. Tamam şimdi sıra Poyraz'da. Poyraz eğil bakalım. Dur getirelim sana doğru. Al bakalım beyaz dondurma tasarımını yap sen de. Yeşille birlikte karıştırdın şaşkın, ne yaptın? Poyraz'ın dondurmasına renkli şekerlemelerden dökeceğiz şöyle. Ay çok tatlı. Çilekli sosumuzdan döküyoruz Poyraz'a. Bakalım tasarımımızla aynı mı olacak? <gasps> Aynısı oldu. Eylül'e de dökelim. Biraz döküyoruz böyle. Ay çok tatlı. Aynısı oldu. Tufan dur sana da dökelim. Dur çilekli sostan Tufan'a da dökelim şöyle. <gasps> Çok lezzetli görünüyorlar. Ve çikolatalı sosumuza bakar mısın? Ay ne kadar güzel oldu. Ay çilekli yakıtıyor. Yala yala çabuk. Poyraz sen de çikolatalı sos istiyor musun? Bak çok lezzetli görünüyor. Tufan sana biraz da çikolatalı sos dökelim. Ay çok güzel oldu. Ay damladı. Hadi ye bakalım Tufan, acaba beğenecek misin? Eylül getir bakalım. Bu Eylül'ün tasarımı. Bu da Eylül'ün dondurması. Eylül bir şey kalmamış ki anneciğim. Bütün şekerlemeleri yemişsin. Eylül'ün tasarımı böyleydi. Şimdi Poyraz'ın tasarımına bakalım. Beyaz vanilyalı, üstünde çilek sosları olan, getir bakalım. Aa, aynısı, sadece üstünde Antep fıstıklı var. Şaşkın, yeşili de aldın hepsiyle birlikte. Şimdi de Tufan'ın tasarımına bakalım. Tufan'ın çok tatlı yeşil bir dondurması vardı. Üstüne çikolatalı sos döktük. Hayır bekle bekle, bunu yiyemezsin. Olmaz. Burada da Tufan'ın gerçek dondurması var. Bu tasarımıydı, bu da gerçek dondurmasıydı. Tufan dökülmeden ye anneciğim, bak üstün başın çikolata oldu, çilekli sos oldu. Ye dondurmanı, bak eriyor dondurman. Puding olmuş, hadi ye. Bıyıkların olmuş, baksana bıyık yapmış kendine şaşkın ördek. Evet ye, o gerçek dondurma. Bu sahte dondurma, tamam mı? Bunu yemeyeceksin, onu yiyeceksin.
Evet, hayır bunu isteyemezsin. Tamam tut bakalım. Al bak, bu da senin tasarımın. Aa, aa bunu bırakmak istiyor. Şaşkın. Tamam bırak orada kalsın o. Aferin, al bakalım ama bunu yemeyeceksin, tamam mı? Bu nam nam yapılmaz. Bu sadece böyle tasarım. Oyun hamurundan yaptık, yenmez, tamam mı? Al bakalım bunu da tut. Bu da Eylül'ün çikolatalı dondurması. Evet, ikisini bir karşılaştırıyor. Bakalım kiminki olmuş. Hangimizinki güzel oldu diye soruyor abisine. Söyle bak. Hayır yenmez o, sakın. <gasps> Yenmez o, şaşkın mısın sen? Onlar nam nam değil. Bak bu nam nam. Bunu yiyebilirsin bak. Bunu yiyeceksin, tamam mı? Onları değil. Aferin sana. Onu da koy. Onu da koy yerine. Onu da koy, aferin. Şimdi gerçek dondurmayı al bakalım. Gerçek dondurmanı yiyeceksin. İstemiyor. Bir tane de kırmızı yapalım. Şöyle takalım hamurumuzu. Bunu da buraya yerleştirelim şöyle. Ve kırmızı dondurmamız akıyor. Çok güzel görünüyor. Ay çok tatlı kırmızı dondurma biraz zor oluyor ama. Ay bastırması çok zor. Eylül sen bastır bakalım. Evet Eylül bastırıyor şimdi. Bastır bakalım. Ay evet evet çok güzel dondurma oluyor. Sen bastıramazsın, şaşkın mısın? Sen nasıl bastıracaksın? Bastıramazsın öyle. Ay ne yaptın şaşkın? <gasps> Dondurma yapalım derken bütün her yeri mahvetti. Üstün başın çilekli sos oldu. Ne yaptın sen? Kırmızı dondurma yapalım dedik. Bütün makineyi mahvetti. Çıkar bakalım onu koy. Anneciğim bari koy şöyle şunun içine. Şaşkın, o kadar yaptık uğraştık. Koy bakalım bunun içine. Evet. Koy böyle süslemeler yapıp üstüne sos dökelim. Eylül ne yaptın anneciğim sen? Ay batırdı, dondurma yapayım dedim mahvetti. Tasarımlarımız çok güzel oldu. Gerçek ve sahte dondurma yaptık bugün. Oyun hamurlarından ve gerçek dondurmadan. Bay bay yap Tufan. Bay bay. Görüşürüz. Aferin sana maymunum benim. Şunun bıyıklarına bak, dondurmadan bıyık olmuş. Öpücük at bakalım. Öpücük at bakayım nasıl atıyorsun? Atmıyor, utanıyor. Gıdıklayayım mı seni? Gıdıklayayım mı? Gülecek misin? <laughs> Hadi bakalım. Bay bay çocuklar. Görüşürüz. Bay bay.